Yepyeni bir Dove'la tanışın. Yeni Dove Body Silk Krem. Özel Dove nemlendiricileriyle kolayca emiliyor, vücudunuza ipeksi bir yumuşaklık ve pürüzsüzlük kazandırıyor. Benzersiz, ipeksi yumuşaklığı hissedin. Yeni Dove Body Silk Krem. Çünkü Dove farklıdır.
Tüm kırışıklıkların temelinde yatan sebep aynıdır. Glikanların azalması. Vichy'den Lift Aktif, azalan glikanları harekete geçiren ilk bakım kremi. Bir ayda kırışıklıklar üzerinde etki eder. Dermatologlar tarafından test edilmiştir. Kırışıklıklara karşı yoğun bakım kremi. Lift Aktif. on beş Eylül on beş Ekim tarihleri arasında Vichy yetkili eczanesine gelin, cildinize özel sağlık programınızı keşfedin. Vichy, cildinizin sağlık kaynağı.
Ve karşınızda yeni... Pardon. Ve karşınızda yeni Bizim Yağ kasesi. Aynı eşsiz lezzet şimdi yeni kasesinde. Var mı bizim gibi lezzetlisi? Yeni bir güne hazır mısınız?
Bu saçlarla mı? Saçlarımın böyle bir desteğe ihtiyacı var.
Xiaoma besleyici vitaminleriyle hayalinizdeki sağlıklı saçları yaratır. Farklı çeşitleriyle her tip saçı besler, güçlendirir.
Sizin saçınız ne istiyor?
Schwarzkopf, profesyonel kalite, sizin için.
Kek.
Ülker Dankek. Kek dünyasında tek.
Cif Oksijel'le yüzey temizleyicilerinde yeni bir çağ başlıyor. Cif Oksijel, aktif oksijen sistemiyle derinlemesine temizlik ve parlaklık sağlar. Cif Oksijel, yeni temizlik teknolojisi.
Dal, kek, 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 dal.
Ülker Dankek. Kek dünyasında tek.
Üst yapı değişse de altyapı H E S kablodur. H E S kablo. Kabloda dünya kalitesi.
Siz de Becel kullanın. Doymuş yağ oranı düşük Becel'le geleceğiniz de geçmişiniz kadar sağlıklı olsun. Becel, kalbinizde dost.
Niye içim süt içiyorsun?
Çünkü kalsiyumlu. Kalsiyumlu. Kalsiyum uzun boyluya denir. Ben de uzun olacağım. Çünkü itfaiyeci olmak istiyorum. Kediler ağaçlara tırmanıyor. Ben de onları kurtaracağım.
Şimdiki çocuklar harika. Bir de şimdi içim süt içmeye başladılar. Düşünün yarın ne olacaklar? Ülker içim sütle iyi yarınlar.
Yimpaş'ta yarın bir litre Coca-Cola beş yüz doksan bin lira.
Sana ekmek üstü. Lezzeti havanızı değiştirir.
Ayılana gazoz, bayılana limon, ayılana gazoz, e bayılana?
Ülker'den Çamlıca, şimdi her yerde.
Yeni evimizde ilk gün.
Yeni ayakkabısını köpeğime kaptırdığımda.
Biliyoruz, bazı anlar özeldir. Bu yüzden Kodak Express'te fotoğraflarınıza özen gösteririz. Bazen fotoğraflarınızı banyo ettirdiğinizde sonuç hayal kırıklığı yaratabilir. Oysa Kodak Express'te fotoğraflarınızın kalitesi garanti altındadır. Çünkü özel anlarınıza sizin kadar değer veririz. Siz de Kodak Express'e gelin.
Share the moment, share life.
İstanbul Melek'i ağlatıyor. Bir yanda kimsenin bilmediği töre, diğer yanda kimsenin bilmediği gizemli bir dünya. Tutunabildiği tek şey aşk. Toprağa, ateşe, suya ve rüzgara hükmeden bir aşk hikayesi. Gücünü İstanbul'a taşıyan binlerce yıllık bir Anadolu efsanesi. Melek ve Şahmeran. Efsaneler canlanıyor. Masallar dile geliyor. Melek, hayatta hiçbir şey tesadüf değildir demeye devam ediyor. Melek, yarın akşam Show T V'de.
Uçmam gerek, istemiyorum pilav yapmak.
Çünkü annen küçükken beni öldürmeye çalışmıştı.
Saçmalama abla.
Ha bir de senin asıl anneannene çok dikkat etmen gerekecek.
Aa, niye ayol? Ben de mi seni ağaçtan ittim?
Ulan karı koca manyak mısınız? Nesiniz ya?
Bak ruhu hala aramızda dolanıyor.
Ruh mu?
Dün akşam da yatak odama geldi.
Benim baldızımın sende gönlü falan yok.
Aa, ama olacak.
Kasalar da biraz küçülmüş bunların.
Onlar zaten küçüktü canım. Lastex, külot ve üstüne bir de korse.
Kendine gülemiyor insan.
Üzgünüm Ferit. Üzgünüm Ferit.
Çile benim benim. Allah! Çile!
Merhaba Televole.
Televole bu hafta sizi yine ekran başına bağlayacak. Alişan da bar modasına uydu. Ünlü şarkıcının dedikodulu meyhanede sahneye çıktığı geceden ilginç görüntüler. Televole'nin yeni bölümünde ünlülerin komik hikayelerini kahkahalarla izleyeceksiniz.
Ya muhterem, ben bu şarkıyı ne zaman okudum? Sen hatırlıyor musun?
Ben delikanlı kızım kardeşim.
Ebru Gündeş Fethiye konserinde önce herkesi coşturdu. Konserin ardından da doğum gününü Televole ile birlikte kutladı. Nez salladı, İzmir'de yer yerinden oynadı. Güzel şarkıcının müthiş dansıyla büyülediği geceden çok özel görüntüler. Haftanın inleri outları.
Bu densizliktir derim.
Siyasilerde bu hafta yine Necmettin Erbakan'dan inciler var.
Bak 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 bak.
Magazin neredeyse Televole orada. Birbirinde ilginç röportajları, müthiş görüntüleri ve olay yaratacak haberlerli bir ekran klasiği Televole, yarın akşam saat yirmi iki otuzda Show T V'de.